Orta Anadolu'nun en büyük, Türkiye'nin en önemli alışveriş merkezlerinden birindeyiz. İnşallah bu sene itibariyle Kurban Bayramı öncesinde hazır olup Kayserimize, bölgemize, şehrimizin güzel insanlarına ve Türkiye'mizin Doğu, Güneydoğu'dan gelip Ankara, İstanbul istikametine giden ya da o taraflardan gelip Doğuya, Güneydoğu'ya giden dostlarımız da bu süreçten, bu bölgeden faydalanmak koşuluyla inşallah burada en güzel bir ortamda ağırlıklı olarak mobilya ama yeme içme mekanlarıyla, diğer alışveriş alanları ve sektörleriyle buluşacak keyifli bir ortamda evinin ihtiyaçlarını ve kişisel ihtiyaçlarını karşılayacak. Bizler de Büyükşehir Belediyesi olarak bu şehrimizin gururu olan alışveriş merkezine gerekli altyapı çalışmalarında, asfalt çalışmalarında, çevre düzenleme çalışmalarında desteğimizi esirgemiyoruz. Çünkü şehrimizi seviyoruz. Kayserimiz esnaf şehridir. Kayserimizin bu güzel insanların taleplerini asla göz ardı edemeyiz. Bu anlayış içerisinde 6000 ton şu anda etrafında yapılan asfalt çalışması söz konusu, diğer çalışmalar söz konusu. Ben şehrimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Burada uluslararası standarttaki bu alışveriş merkezinde yer alacak markalarımızın nezih bir ortamda hizmet vermelerini sağlamak amacıyla Hangi fedakarlık gerekiyorsa el ele, gönül gönüle yöneticilerimizle işbirliği halinde bu çalışmaları yapmaya hazır olduğumuzu ben belirtiyorum. Bu önemli ve anlamlı çalışmada Sayın Cumhurbaşkanımızın desteklerinin farkındayız. TOKİ'ye vermiş olduğu talimatla bu çalışmalar hayata geçirildi. Ben tekrar şehrimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah açılışında Sayın Cumhurbaşkanımızı görmek ümit ve temennisiyle buradan saygılarımızı paylaşıyor ve arz ediyoruz.